Şimdi arkadaşlar problemimiz şu, bu yağmurun altında kala kala bu dişli sistemi paslanmış. Ben güzel bir tel fırçayla kabasını, pisliğini, pasını, pusunu aldım. Bir de şu tam arka tarafında bir rulman var. O rulman da dönmez olmuş. Onu da bir eski çıkma rulmanla çözmeye çalıştım. O da paslanmış. Şimdi yavaş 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 malzememizi geri takmaya başlayalım. Şu, aha vallahi bu değilmiş. Aynı numara değilmiş. Evet, o farklıymış. Bunun özü farklıymış. Neyse, iş biraz daha sekteye uğradı. Dur bakalım. Şimdi bunun problemi pas kaynaklı, oksit kaynaklı çalışmamasıydı. Dolayısıyla evet, birazcık yumuşattım. Aslında değişmesi lazım ama şu an için imkanlar biraz kısıtlı. Dolayısıyla şöyle söktüğüm gibi geri toparlayacağım. Bunun altında mıydı şu pul? Evet, şu pul bunun altındaydı. Şöyleydi yani. Evet. Tam da şu kısma geçiyor arkadaşlar. Tam da bakın şu kısımlara geçiyor. Şimdi motorunu güzelce bir vidalamasını yapalım. Şuralarda şu üst motor kısmının vidaları var. Onları güzelce takacağız. Ondan sonra şöyle şu parçası var. Şu parçası kabloyu koruyor. Onu takacağız. Motoru şöyle toparlayacağız. Ondan sonra güzelce bir yağlayacağım. Şu mekanizmalarını yağlaya, dişlerini yağlaya yağlaya takacağım. Şu üst kısmında şu parçası var. Onu güzelce yerleştireceğim, takacağım. Bu kapağı takarken bunun içinde su almasın diye o-ringi var. O-ringini de takacağım. Güzelce çalıştırmaya çalışacağız arkadaşlar makinemizi. Evet. Haydi bakalım başlayalım. Evet, aletimizi bir test edelim. Yerde görüyorsunuz, kalkıyor, iniyor. Çok şükür ürünü kurtardık. Eğer bu ürün Kurtaramasaydık hem maliyet hem de piyasada hemen bulunmayacağı için bizi mağdur edecekti. Böylelikle de kurtarmış olduk reis. Ama arkadaşlar böylelikle de ama bir yedeğini de almakta fayda var. Çünkü artık yavaş yavaş zamanı gelmiş dostlar. Hadi bakalım takıştıralım. Şimdi
Korudu korudu korudu.
arkadaşlar şu pimini şuradan çıkarırız.
Senin eşine benziyor.
Evet.
Anlatma. Ortalığa duyulmasın diye.
Motoru arkada mıydı? Çok bilemedim nasıldı diye. Şöyle bakayım. Evet, böyle olmaz arkadaşlar. Mecburen böyle olacak. Sekmanını nettim. Neyse, aşağı tarafın sekmanını bulacağızdır zar. Nereye koyduysam. Evet, bulamadım. Şimdi şurada sekmanını çıkaralım. Heh, oynuyormuş ya. Ben ne diyorum. Bu zalim buraya nasıl girmiş diye. Evet. Şimdi şu Aynen öyle aşağı atıyorsun, kaybediyorsun.
Aynen öyle atıyorsun, kaybediyorsun.
Şunu şuraya getirdik. Şunu soktuk azıcık. Arasının burcunu koyalım. Diğer burcunu da koyalım. Tamam. Şunu da koyalım. Evet, bura tamam. Ömer sekmanı ararken ben de
Arıyorum da hala gözüme düşmedi.
şunu bantını sarayım. Sekmana geçirebilirsem. Evet. Şimdicik. Evet, çikleyip çek. Ha. Evet. Tamam, kolu indir kaldır reis. Kaldır in. Tersine bas. Evet. İşte bu. Bir de ileri al. Şu boğazını bir temizleyelim, çantasını takalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir daha testimizi yapalım. Kapa reis. İşte olay. Çözmek isterseniz bu kadar basit. Peki, Allah'a emanet olun. Bir sonraki çalışma için bizden ayrılmayın. Murat Anlı 33 Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza beğenip abone olursanız da makbule geçer. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.